Kenar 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 benzerlik teoremi. Bu teorem bize der ki iki üçgenin üçer kenarı da orantılı ise bu üçgenler birbirine benzerdir. A, A K ile orantılı, B, B K ile, C de C K ile orantılı. Benzerlik oranımız K. B'nin karşısındaki açı alfa olsun. Şimdi buradan da alfa açı yapacak şekilde A K kadar gidiyorum. Burasını alfa ayarlıyorum. Şu uzunlukta A K ve şuraları birleştiriyorum. Şimdi elde ettiğim şu üçgene bakalım. Hatta üçgenleri harflendirelim. A, B üssü C üçgenine dikkat edelim. A K var, alfa var, C K var. D F üçgenine bakalım. A var, alfa var, C var. Yani A, A K ile orantılı, C, C K ile orantılı ve aralarındaki açılar eşit. Dolayısıyla kenar açı kenardan bu üçgenler birbirine benzerdir. C, A, B üssü, C K alfa A K sırasına gittim. Burada da C alfa A sırasına gideceğim. F D E benzerdir. F D E üçgeni. A K'nın karşısına beta dersem diğer benzer üçgende de A'nın karşısı beta olacaktır. Ve yine bu açıyla bu açı da birbirine eşit. Şimdi B ile B üssünü birleştiriyorum. Bu arada tabii A K, C K, A C, burası B ise burası da B K olacaktır. Onu da yazalım. B ile B üssünü birleştirdiğimizde bakın A K, A K şurada bir ikizkenar var. B K, B K burada da bir ikizkenar var. Şu açıya P, bu açıya K dersem ikizkenar olduğu için burası da P olacak. Yine B K, B K eşit. Burası da K olacak. O zaman B üssü açısı P artı K, B açısı da P artı K. Yani açılar eşit. A, B üssü C üçgeninde B üssünün açısı P artı K ise buna benzer olan üçgende de P artı K olacaktır. Yani şu E açısı P artı K, çünkü benzer üçgenlerin karşılıklı açıları eşit ölçüdedir. Şimdi dikkat. A, P artı K açısı B. A K, P artı K açısı B K. Yani A B C üçgeni ile D E F üçgeni kenar açı kenardan benzer. Dolayısıyla biz de bunu göstermek istiyorduk. Yani kenarları üçer kenar orantılı olan A B C üçgeni ile D E F üçgeni birbirlerine benzerdir. Üçer kenarı belli olan iki üçgen var. Küçükten büyüğe doğru kenarları yazalım. iki, üç, dört. Diğer üçgende dört, altı, sekiz. Sırayla yazdığımızda orantılı olduğunu görüyoruz. Bakın hep payda payın iki katı ve bu orantılar birbirine eşit. Demek ki büyük üçgen küçük üçgenin iki katı. Burada iki ile dört orantılı. Dolayısıyla ikinin karşısındaki ve dördün karşısındaki açılar birbirine eşit. Yine altı ile üç de orantılı. Bunları da beta diyelim. O halde bakın şu açı alfa artı beta oldu. Bu açı da alfa artı beta oldu. Demek ki şu üçgen ikizkenar. İkizkenarın ikizkenarlardan biri altı ise diğeri de altı olmalı. Dolayısıyla altıya tamamlamak için x dört.